Evren, bir bireyin yaşamını temelden ve geri döndürülemez biçimde yeniden şekillendirecek olan dönüşümden hemen önce harekete geçen, derin, sıralı ve asla şaşmayan üç psikolojik sinyal barındırır. Bu işaretler o denli kesindir ki, tıpkı kaderinizin gerçek kuzeyini göstermek için yeniden kalibre edilmiş bir ruh pusulası gibi işlev görürler. Bu üç sinyal belirli bir düzene göre bir araya geldiğinde, varoluşunuzun temellerini baştan inşa edecek derecede kapsamlı bir dönüşümün eşiğinde olduğunuzun en belirgin göstergesidir. Asıl büyüleyici olan ise, bu sinyallerin rastgele değil, zamanda özel bir pencere oluşturacak ve anlamlı, istikrarlı bir sıra izleyerek belirmesidir. Antik Yunanların Kairos adını verdiği olgu budur. Bu bizi sürekli ölçüp biçen, takvime hapseden ve baskı altında tutan günlük programlarımızın amansız saati, yani Kronos değildir. Kairos farklıdır. O, olasılıkların filizlendiği, zamanın nitelik kazandığı kutsal bir andır. Bir zamanlar görünmez olan yollara açılan bir geçittir. Kronos sizi durmaksızın bir sonraki göreve doğru koştururken, Kairos sizi derin bir potansiyelin gizlendiği bir ana davet eder ve yıllardır kilitli kalmış kapıları sessizce aralar. Çoğumuz, yaşamımızdaki bu kritik sinyalleri görmezden gelir, onları yalnızca bir rastlantı, geçici bir duygu durumu ya da orta yaş krizi gibi basit etiketlerle açıklarız. Oysa onlar rastlantısallığın tam zıttıdır. Ruhun büyük haritacısı Carl Jung, bunları kolektif bilinç dışının dili olarak tanımlamıştır. Bu, ruhunuzun bir sonraki büyük evrimsel sıçraması için hazır olduğu zamanı sezebilen, hepimizin içinde yatan kadim bir zekadır. Bu zeka, günlük akılcı mantığımıza meydan okuyan ilkelerle işler. Ancak insan ruhunun manzarasında belirgin, ayırt edilebilir ve okunabilir desenler bırakır. Bu üç sinyal, ruhunuzun sizi aylar, hatta yıllar öncesinden hazırlamaya başladığı o derin hazırlık çalışmasının dışa vuran titreşimleridir. Birinci sinyal, varoluşsal doygunluk ve anlamın kutsal çözülüşü dönüşümün ilk ve en sarsıcı habercisi, varoluşsal bir doygunluğun tuhaf bir biçimi, anlamın büyük ve kapsamlı bir çözülüşü olarak gelir. Bir zamanlar size neşe veya en azından bir rahatlık, bir amaç duygusu veren her şey, aniden içsel bir boşluk ve tatsız bir külle dolmaya başlar. Yıllarınızı adadığınız, tırmanmak için çabaladığınız kariyeriniz, artık güzelce dekore edilmiş, altın yaldızlı ama ruhsuz bir kafes gibi görünür. En yakın ve en güvenilir sandığınız ilişkileriniz, replikleri ezberlenmiş, duygusunu yitirmiş, iyi prova edilmiş oyunlara dönüşür. Günlük alışkanlıklarınız, sabah kahvenizden akşam yürüyüşünüze dek, ruhsuz ve anlamsız otomatik ritüeller gibi hissettirir. Bu noktayı vurgulamak son derece önemlidir. Bu durum klinik bir depresyon veya ani bir nankörlük nöbeti değildir. Bu, Jung'un bireyselleşme dürtüsü olarak adlandırdığı, karşı konulmaz otantik gücün uyanışıdır. Bu doygunluk hissinin, onu sıradan bir can sıkıntısından ayıran çok özel bir dokusu vardır. Bu, daha derin bir benliğin, yıllardır uykuda olan ve inşa ettiğiniz hayatın artık ona ne kadar dar, ne kadar boğucu geldiğini fark eden o otantik parçanın harekete geçmesidir. Bu, ruhunuzun boğazını temizleyip, belki de hayatınızda ilk kez en net, en sarsıcı gerçeği söylediği andır. Ben artık bu değilim. Bu doygunluğun bir patoloji, bir hastalık belirtisi değil, aksine derin bir ruhsal sağlık işareti olması son derece önemlidir. Aslında bu derin tatminsizliği hiç yaşamamış bireyler, çoğunlukla gelişimsel olarak tıkanmış olanlardır. Onlar, çevrelerine ve toplumsal normlara mükemmel uyum sağlamış, ancak gerçek anlamda büyümeyi bırakmış, Jung'un yaşayan otomasyonlar diyebileceği varlıklara dönüşmüşlerdir. Dolayısıyla bu doygunluk, kendi genişlemesi için açlık duyacak kadar canlı ve sağlıklı bir ruhun ayrıcalığıdır. Bu aşamada, insanlar genellikle içlerindeki bu boşluğu dışsal geçici çözümlerle doldurmaya çalışırlar. Yeni bir araba alır, çılgın bir hobiye başlar veya ani bir kararla şehir değiştirirler. Ancak bu stratejiler kaçınılmaz olarak başarısızlığa uğrar. Çünkü sorun dış koşullarla, dekorla ilgili değildir. Sorun benliğin iç mimarisiyle, evin temelleriyle ilgilidir. Bilinç dışı, çok daha köklü ve temel bir yenilenmeye ihtiyaç duyulduğunun sinyalini vermektedir. Bu süreç aynı zamanda kutsal bir arınma işlevi görür. Bilinç dışı, yeni bir yol ortaya koymadan önce, sistematik olarak tüm sahte bağları, modası geçmiş kimlikleri ve ruha hizmet etmeyen her şeyi ortadan kaldırır. Tıpkı bir yılanın deri değiştirmesi gibi, bir kırılganlık ve daralma dönemini de içeren acı verici ama gerekli bir süreçtir bu. İkinci sinyal. Yeni ufuklara doğru gizemli manyetik çekim. Eski dünyayla yaşanan bu derin ve kaçınılmaz doygunluk zemini temizlerken, ikinci ve daha gizemli bir işaret ortaya çıkmaya başlar. Tamamen yeni ve alakasız görünen alanlara doğru açıklanamayan bir manyetik çekim. Birdenbire, daha önce size hiçbir şey ifade etmeyen konular, insanlar veya aktiviteler karşısında kendinizi derinden büyülenmiş halde bulursunuz. Yıllardır bilimsel makaleler okuyan bir mühendis, kendini simya ve mitoloji kitapları arasında kaybedebilir. Hayatı boyunca rekabetçi iş dünyasında var olmuş bir yönetici, aniden bahçıvanlık veya seramik atölyelerini araştırmaya başlayabilir. Bu çekim, geçici bir heves veya basit bir meraktan çok daha fazlasıdır. Jung'un arketip adını verdiği evrensel, kadim ruhsal planların devrede olduğunu düşündüren bir derinliğe ve kalıcılığa sahiptir. Gelişimsel bir sıçrama için Kairos anınız geldiğinde, O andaki ruhsal ihtiyacınıza karşılık gelen arketip, derin uykusundan uyanır ve sizi manyetik olarak kendi sembolik alanına doğru çekmeye başlar. Bilge arketipi sizi unutulmuş felsefelere, şifacı arketipi bakım ve iyileştirme pratiklerine, sanatçı arketipi ise tavan arasındaki tozlu bir tuvale doğru çekebilir. Jung'un özellikle dikkat çekici bulduğu nokta, bu arketipik çekimlerin bizi rastgele herhangi bir yeni deneyime yönlendirmemesidir. Onlar, ruhsal dengemizi yeniden sağlamak için tam olarak ihtiyaç duyduğumuz deneyimlere, cerrahi bir hassasiyetle bizi yönlendirirler. Ruhunuz eksik olan parçayı bilir. Eğer hayatınız çok katı, kontrolcü ve rasyonel hale geldiyse, bu çekim sizi sanata, müziğe ve duygunun akışkan dünyasına doğru iter. Eğer çok fazla izole olduysanız, sizi topluluğa, derin sohbetlere ve anlamlı bağlantılara doğru çeker. Bu manyetik çekim, çoğunlukla eş zamanlılıklar aracılığıyla kendini gösterir. Hayatınızın her yerinde belirli temalar, isimler veya semboller tuhaf bir sıklıkla belirmeye başlar. Bir gün okuduğunuz bir kitapta adı geçen uzak bir şehri, ertesi gün bir belgeselde görür, aynı akşam uzun zamandır görüşmediğiniz bir arkadaşınızdan o şehre taşındığına dair bir mesaj alırsınız. Jung bu anlamlı tesadüf kümelerinin rastgele olmadığını, bunların senkronistik bir alana girdiğinizin, yani iç dünyanızla dış dünyanın rezonansa girdiği özel bir zaman diliminde olduğunuzun kanıtı olduğunu fark etmiştir. Bu manyetik çekimin gerçek bir arketipik çağrı olduğunu anlamanın yolu, onun niteliğine bakmaktır. Gerçek çağrılar zamanla kalıcı olur, somut eylemlere ilham verir ve kişiliğinizin gelişiminin daha büyük resmine uyumlu bir şekilde entegre olurlar. Onlar sadece sizi yeni hobilere davet etmez, sizi yeni varoluş biçimlerine çağırırlar. Üçüncü sinyal, açıklanamayan sakin cesaretin yükselişi, hem eskiyle yaşanan derin doygunluk, hem de yeniye doğru olan manyetik çekim aktif olduğunda, genellikle yoğun bir kafa karışıklığı ve içsel çatışma dönemi ortaya çıkar. Değişmeniz gerektiğini iliklerinize kadar bilirsiniz ama eskiyi bırakmanın getireceği kayıp korkusuyla yeninin belirsizliği arasında bir arafta sıkışıp kalırsınız. Mantığınız size güvenli olanı seç derken, ruhunuz gitmelisin diye fısıldar. İşte tam da bu zirve belirsizlik anında, egonun tüm argümanları tükendiğinde, üçüncü ve son işaret ortaya çıkar. Varlığınızın en derinliklerinden yükselen, mantıkla açıklanamayan sakin ve sarsılmaz bir cesaret. Jung bu cesareti, kahraman arketipinin uyanışı olarak tanımlamıştır. Her insanın içinde, ancak en büyük zorunluluk anlarında, egonun tüm kaynakları tükendiğinde harekete geçen bir kahramanlık potansiyeli yatar. Bu cesaret, iradenin veya bilinçli bir hadi yapabilirim kararının ürünü değildir. Bu, ruhun özerk kendiliğinden bir işlevidir. Tüm bilinçli kaynaklar tükendiğinde ama hayatı değiştirecek o adımın atılması gerektiğinde ortaya çıkar.
Bu gizemli cesaretin, sıradan bir kararlılıktan veya dürtüsel bir atılganlıktan farklı, kendine özgü bir niteliği vardır. Jung bunu, hiçbir şüpheye yer bırakmayan sessiz bir kesinlik, fırtınanın ortasındaki o durağan nokta olarak tanımladı. Sanki varlığınızın derinliklerinden gelen bilge ve kadim bir ses, zamanı geldi, yapılması gerekeni yap diyor gibidir. Kaygı fırtınası dinmez, sadece sizin üzerinizdeki gücünü, o hipnotik etkisini kaybeder. Bu üç sinyal, doygunluk, çekim ve cesaret, senkronistik bir üçlü olarak hassas bir koreografi içinde birlikte çalışır. Geçmişinizden gelen doygunluk, sizi eski limandan ayrılmaya zorlayan güçlü bir itiş kuvvetidir. Manyetik çekim, gelecekteki yeni yönünüzü bir deniz feneri gibi aydınlatan bir çekim kuvvetidir. Ve açıklanamayan cesaret, o kararlı adımı atmanız, dümeni o yeni yöne kırmanız için gereken enerjiyi sağlar. Birlikte Jung'un Kairos anı adını verdiği, dönüştürücü fırsatların kusursuz fırtınası olan o kutsal anı yaratırlar. Bu anı fark edip ona göre hareket edebilme yeteneği, kişisel gelişim için bir beceriden çok daha fazlasıdır. Bu insanlığın evrimine bilinçli bir katkıdır. Eğer bu üç sinyal, eski hayatınıza karşı hissettiğiniz o derin doygunluk, sizi çağıran o yeni ve gizemli çekim ve tüm belirsizliğe rağmen içinizde yükselen o sakin cesaret, şu anki ruh halinizi tanımlıyorsa, evrenin size bir mesajı var. Bu Kairos anının kutsallığını ve kendi dönüşüm yolculuğunuza olan bağlılığınızı onurlandırmak için sizden bir ricam var. Yorumlar bölümüne, eskiyi geride bırakıp ruhunuzun rehberliğine güvendiğinizi ifade eden şu güçlü ve kararlı cümleyi yazın. Ruhumun pusulasını izliyorum. Bu yorumla sadece kendi niyetinizi mühürlemekle kalmayacak, aynı zamanda bu yolda yürüyen diğer ruhlara da ilham olacaksınız. Carl Jung'un insan ruhuna dair devrim niteliğindeki anlayışını daha derinlemesine keşfetmek ve bilinç dışının bilgeliğini yaşamınıza nasıl uygulayacağınızı öğrenmek için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın, en büyük maceralar, bilinen kıyıları terk etme cesaretini gösterdiğinizde başlar.